Son 3 ayda neredeyse gitmediğimiz şehir kalmadı. Her sabah turnede beraber uyanıp günü beraber geçiriyoruz. O yüzden grup arkadaşlarıma çok büyük bir alkış istiyorum ve teşekkür ediyorum. Yine bu şarkının sözleri için davulda Cem Sen Yücel'e büyük bir alkış istiyorum.
Sizin sözler, müzik her zaman.
Emre Yılmaz Türk, Eren Parlak Gümüş, Özgün Aksüyek, Hüseyin Demirçe ve yapımcımız Samsun Demir ve DMC şirketimize çok teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık. Biz senin heyecanına teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Büyük alkışlar. Kısa bir reklam arası sonra devam edeceğiz. Çok güzel parçaydı.
Dio ile Beyaz Show devam edecek. Dio ile Beyaz Show devam ediyor.
Ah beyaz beyaz olalı, hiç görmedi böyle seyirci. Geberiyoruz aşkından, ne olur bizimle bir resim çek.
Girdik mi?
Evet.
Ha?
Evet.
Çocuğumu keserim ulan.
Vallahi yapar. Ben tanıyorum, yapar. Evet yapar yani. Çok kötü.
Gel gel, kimse yok.
Aa, nereye geldik aşkım?
Aşkım 26. günlerimiz kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İnanmıyorum. Seni çok seviyorum aşkım. Anne, baba sizi çok seviyoruz.
Yazgımla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle engin altan düzyatan.
Dal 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 cül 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 dal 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 dal
Cül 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 dal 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 cül cül cül. 1 2. Enerji yüksek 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 Hamlet. Enerji yüksek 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 Hamlet. Dal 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 dal.
Bir dakika, bir dakika. Biz kimiz? Biz kimiz? Önce
2, 3.
Sadri Alışık Konservatuvar.
Kazgan tim olarak Murat Kazgan'ı desteklemeye geldik. Beyaz abi sana çok teşekkür ederiz öncelikle kafes dövüşünün tanınmasına yardımcı olduğun için. Hazır.
1, 2, 3, Kazgan!
Beyaz şarjım bitti. Çok üzgünüm.
Şarjım bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.